Oğlum şu adam düşman mı değil mi anlamadım.
Evet şimdi Mevzuya balıklama bir şekilde dalıyoruz.
Kankacığım ben en iyisi ineyim burada artık. Çünkü ben bu kadarlık fiyat ödedim.
Kardeşim dalın.
Benim elimde sniper var.
Oğlum o arabaya ne yaptılar? Hareket etmiyor lan yerine. Yok mu lan bir engineer engineer bizi bir tamir edecek?
Kanka ben şimdi engineer alıyorum.
Oğlum kör mör öldürüyorum milleti ben şu an ha. <laughs> Buranın içinden geçtim anasını satayım kör kör.
Kanka engineer'ı aldım. Bekle istersen ben hemen bir tamir edeyim.
Gel kardeşim gel, boku çıktı arabanın gel.
Dur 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 kanka. Heh.
Kanka önümde beni patlatacaklar. Oha, patlattı.
Sanırım artık yoksun değil mi kanka?
Kardeşim şuradayım, beni kaldırırsan mutlu olurum. Lan beni kaldır lan. Ulan bu adiliktir bu lan. Bu, bu aşağılık bir davranıştır. Bu şerefsizliktir. Bunun adı var ya ciğeri beş para etmemezliktir.
<laughs>
Başka da bir şey değildir.